İki farklı ilacın bakteriler üzerindeki etkisi gözlemlenmek isteniyor. Deney tüplerine birer tane bakteri bırakılıyor ve üzerine ilaçtan damlatılıyor. Bakteriler 2 saat içindeki değişimi gözlemleniyor. Birinci deney tüpündeki bakteriler her 5 dakikada bir iki katına çıktığı, ikinci tüpteki bakterilerin her 8 dakikada bir 3 katına çıktığı görülüyor. 2 saatin sonunda deney tüplerindeki bakteri sayıları ne olur diyor arkadaşlar. Birinci tüpte ne oluyormuş? Her 5 dakikada 2 katına çıkıyormuş. İkinci tüpte ne oluyormuş arkadaşlar? Her 8 dakikada ne oluyormuş? 3 katına çıkıyormuş bakteriler. Şimdi ilk başta her birinde birer tane bakteri var, değil mi? Birer tane bakteri. 2 saat sonunda ne olurmuş? Şimdi arkadaşlar her 5 dakikada bunlar çoğaldığına göre ilk önce ne yapmamız lazım? Ve bu işlem ne kadar sürecekmiş? 2 saat. 2 saat neye eşit arkadaşlar? 1 saat 60 dakika ise 2 saat neye eşit arkadaşlar? 120 dakika eşit. Peki 120 dakikanın içinde kaç tane 5 dakika var? Niye bunu sorguluyoruz? Çünkü bu çoğalma içi her 5 dakikada bir oluyor ya. Acaba bu çoğalma için kaç kere yaptı birinci tüpteki bakteriler? Onun için biz 120'nin içinde kaç tane 5 dakika olduğunu araştırıyoruz. 2 kere 5 10, 2 aşağı indi 20, 4 kere 5 20. Demek ki 120'nin içinde 24 tane ne var? 5 dakika var. Yani birinci tüpe siz bir bakteri koyduğunuz zaman 24 kere ne oluyor bu? Bölünüyor. Diğerine bakalım. Peki öbürü 120 dakikada kaç defa bölünme geçirir? Bu bir bölünmeyi ne kadar zamanda geçiriyordu? 8 dakikada. Her 8 dakikada bir bölünüyor. O zaman kaç kere bölündüğünü bulabilmemiz için 120'nin içinde kaç tane 8 olduğuna bakacağız. 12'de 8 bir kere. 0 aşağı indirdik. 5 kere 8 40. Demek ki bu da ne yaptı arkadaşlar? 15 kez ne yapacakmış? Bölünme geçirecekmiş. Birinci tüpteki ne kadar yapıyordu? 2 katına çıkıyordu. Yani siz 10 tane bakteri koyarsanız oraya ne oluyor? O bakteriler 5 dakika sonra 20 tane oluyor.
5 dakika sonra 40 tane oluyor. 5 dakika sonra 80 tane oluyor. Ne oluyor? Hep 2 ile çarpıla çarpıla gidiyor. Ya bu 8 dakikada bir 3 katına çıkıyor. Mesela 3, diyelim 4 tane bakterim var. 8 dakika sonra ne olacak onlar? 3 katına çıkınca 3 kere 4 12. Ondan sonra 3 kat daha çoğalacaklar 8 dakika sonra ne olacak? 24. 3 tane daha 72. Onlar da o şekilde gidecekler. Şimdi arkadaşlar birinci tüpteki ne yapıyordu? Her 5 dakikada bir 2 katına çıkıyordu. O zaman her seferinde 2 kat, 2 kat, 2 kat, 2 kat çıktığı için birincisinde 2 kat, ikincisinde bir 2 kat daha, üçüncüsünde bir 2 kat daha, dördüncüsünde bir 2 kat daha, beşincisinde bir 2 kat daha, böyle böyle gidecek. Kaç kere yapacak bu işi? 24 kere yan yana 2'nin çarpımı şeklinde ne olacak bu bakteriler? Çoğalacak. Yani ne kadar bakteri varsa o kaç katına çıkacak? 24 kere bölünme gerçekleştiği için 2 üzeri 24 kat ne olacak? O bakteriler çoğalacak arkadaşlar. Ve ilk tüpe bir tane bakteri koydukları için 2 saatin sonunda 2 üzeri 24 tane bakterimiz olacak. İkinci tüpte ise ne var? 3 kat çoğalıyor. Değil mi? 3 kat çoğalıyor. O zaman buna benzer şekilde yaparsak birinci katta 3 katına, ikincisinde bir 3 kat daha çoğaldı, üçüncüsünde 3 kat daha, dördüncüsünde 3 kat daha, beşincisinde 3 kat daha, böyle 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 kaç kere daha olacak? 15 kez 3 katına çıkacak. Yani 3 üzeri 15 kat ne olmuş olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Buna göre cevabımız ne olacak? D. Yani birinci tüpteki bakteri sayısı 2 üzeri 24. İkinci tüpteki bakteri sayımız da 3 üzeri 15 adet olacak.